Sayın seyirciler, il ve ilçede görev yapan Milli Eğitim personeline yangın tatbikatı yaptırıldı. Halk Eğitim Müdürlüğü Hizmet Binası bahçesinde yapılan tatbikata okullarda görev yapan destek elemanları katıldı. Konuyla ilgili açıklama yapan Kars İl Milli Eğitim Müdürlüğü İş Güvenliği Uzmanı Turan Yıldırım, okullarda görev yapan destek elemanlarına yangın söndürme tatbikatı yapıyoruz. Kars ve ilçelerinde görev yapan yaklaşık 250 öğretmenin olası bir yangına nasıl müdahale edebilecekleri hususunda meslek elemanlarının nasıl davranacaklarını ve çıkan yangına nasıl davranış göstermeleri gerektiğini öğretiyoruz, dedi.
Şu anda okullarımızda görev alan destek elemanları olarak öğretmenlerin yangın eğitimi hakkında yangından nasıl korunabiliriz, yangından nasıl güvenlik önlemi alabiliriz, bu konulardan bahsediyoruz. Önce dersimizi işledik sabahtan öğleye kadar. Şu anda da uygulamalı olarak bunun uygulamasını yapıyoruz. Yangın söndürme tatbikatı yapıyoruz.
Ne kadar sürecek bu eğitim efendim?
İlde 3 grup halinde, ilçelerde her ilçede de bir grup halinde yapacağız. Toplam 10 grup halinde bu dersi, bu uygulamayı yapacağız.
Bu uygulamaya katılan kaç destek elemanı olarak?
Yaklaşık olarak ilde 180 kişi, her ilçede de 60-70 kişi civarında destek eleman olarak görev yapacak arkadaşlara bu eğitim vereceğiz. Daha sonra da bunun devamı olan ilk yardım eğitimi başka bir okulumuzda, Sağlık Meslek Lisesi'nde bu eğitimin devamı verilecek. O yangın eğitimi değil, o ilk yardım eğitimi.
Yılda kaç defa bu periyodik olarak uygulanması planlanıyor?
Normal şartlarda her okulda destek elemanı olması gerekiyor. Ancak destek elemanı eğer okulda mevcutsa onlar 3 yılda bir tekrarlanması gerekiyor. Belli aralıklarla tekrarlanması gerekiyor. Her okulda olması gereken destek elemanı personeli olana kadar bu eğitimler devam edecek. Evet.
3-5 metre demişti Turan.